Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim diyor ki tek sorumlu olduğunuz hem bu dünyada hem ahirette tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Nerede söylüyor bunu? Zühruf suresinin 44. ayetinde. Yani biz Buhari'den sorumlu değiliz, Müslim'den sorumlu değiliz, Ebu Davud'dan sorumlu değiliz, Kütüb-i Sitte'den sorumlu değiliz, İbn-i Mace'den sorumlu değiliz. Bu uydurma kaynaklardan biz sorumlu değiliz. Bunları hayatınıza sokmayın. Kim diyor bunu? Allah diyor. Nerede diyor bunu? Ankebut suresi 51. ayetinde. Nerede diyor? En'am 114. Nerede diyor? Maide suresi 3. ayetinde. Nerede diyor? Bizatihi hem Kur'an-ı Kerim'in içinde olan bir ayet, aynı zamanda da peygamberin de şahsi ifadesi olan Yunus suresi 15. ayetinde söylüyor bunu. Çünkü orada sadece Kur'an'a uymak Allah'ın emridir diyor. Hz. Muhammed bunu söylüyor. Çünkü böyle yapmaz isem diyor Allah'a isyan etmiş olurum diyor. Sadece Kur'an-ı Kerim'e uyanlar sadece Allah'a teslim olanlardır. Sadece Kur'an-ı Kerim'e uymayanlar sadece Allah'a teslim olmayanlardır. Ve bunlar şirke batmıştır. Peygamber Allah'ın ayetlerine ters bir şey söyleyemez. İbadet kuralı da koyamaz. O bakımdan peygamberi uydurma hadislerle Allah'a muhalefet eder gibi, onu tamamlayıcı gibi, sanki iki ilah varmış gibi sakın hem ona hem de Allah'a iftira atmayın.